Ya olur mu Hülya Hanım Allah aşkına benim olduğum mutfakta eksik gedik. Hiçbir şey bulamazsınız. Her şey hazır. İnşallah da şifa olacak devanıma ha.
Anne ne yapıyorsun sen? Ne yazıyorsun?
Öteki dünyaya gitmeden evvel yapacaklarımı yazıyorum dünya gözüyle.
Allah korusun Bambık Sultanım niye böyle diyorsun Allah aşkına?
Anne ağzından yer alsın. Söyleyip durma şunu.
Asma, bana oradan kestane balı, pekmez, fındık, bir de tarçın, tarçın, tarçın getir.
Ne yapacağım bunları Bambık Sultan? Ölümsüzlük iksiri mi yapacağım?
Ölüme değil, doğuma yarayacak. Ha. Aslanla devine macun yapacağım.
Kızım taktı ya.
Torun haberini almadan ruhum huzura ermeyecek.
Bağışla beni ana. Herkes için bir kıyamettir koptu. O şerefsiz benim de elime kan bulaştırdı.
Yok oğlum, olur mu öyle şey? Hey, sen ellerin pivrubak olur mu hiç? Asıl kirli olan o.
Bana yemin ver ana. Bir daha ne adını anacaksın o şerefsizin ne de sebep oldukları yüzünden gözünden yaş akıtacaksın.
Yemin olsun.
Hepimiz için yeni bir sayfa açılıyor artık.
İnşallah.
Ana,
Hı.
o sayfada benim yanımda birinin daha adı yazıyor.
Nasıl yani? Kimin adı yazıyor?
Yağmur. Ben sevdalandım ana. Vallahi biz birlikteyiz.
Sen ne diyorsun?
Vallahi.
Sen ne diyorsun ya? Bana bak! Ne zamandır görüşüyorsunuz? He, konuşuyordunuz. Aslan'ın Devin'in haberi var mı? Devin bir şey dedi mi Aslan falan?
Ya.
He, kardeşi ya sonuçta Devin.
Dur ana bir dur ya. Fitili aldın yine tutuştu etekleri.
He, tamam peki.
Haberi var. Devin yengemin de var, kralın da var.
He, he, he.
Vallahi hoş karşıladılar.
Ay Allah! Oğlum benim ya sevdalanmış ya.
Aha.
Ay geliyorlarmış.
İyi insan da lafının üstüne geldi. Gel.
Ay koş, koş, koş.
Konuşuruz yine, karşılayalım hadi.
Gel.
Anam maşallah turp gibi turp gibi devanım vallahi.
Kızım nazar edeceksin ya. Allah Allah.
Maşallah maşallah.
Ah, ah. Ay maşallah. Ki maşallah.
Halacığım.
Yavaş.
Bir şey.
Ah Hülya Hanım.
Yavaş anne.
Sıkma, sıkma kızı.
Şükür.
Ay sağ.
Ya ben biliyorum ayarımı, sen karışma.
Ne bileyim güreş tutar gibi ya.
Devin sonunda. Hoş geldin.
Sonunda güzelim. Hoş bulduk. Ne kadar özlemişim hepinizi.
Gelmiş geçmiş olsun yenge.
Sağ olasın Bedri. Teşekkür ederim.
Sana da geçmiş olsun kral.
Eyvallah kardeş.
Ben de tam çıkıyordum. Gelirim ama yine görüşürük.
Tamam, görüşürüz Bedri. Sağ ol.
Eyvallah.
Görüşürüz. Kereviz çorbası yaptım sana. Sıcak sıcak şifa olacak inşallah.
Kereviz sevmez işte Devin. Ben zencefilli patates yaptım, onu sever.
Niye Allah Allah ya.
Ya tamam darlama kızı, ne yemek isterse yer ya. Allah Allah.
Bambık Sultan da böyle iksir gibi bir şeyler falan yaptı. Şimdi onların da içerisinde hepsi şifa olur sana.
Babaannem nerede?
Odasında yatıyor. Bu iksir dediği de macun torun için. Torun torun diye tutturdu. Biz söylemedik vallahi, artık siz anlatırsınız.
Ben izninizle biraz odama çekileyim, istirahat edeyim. Görüşürüz.
Tamam geliyorum ben.
Tamamdır.
Ben bir babaanneme bakayım ya.
Aslan, biraz konuşalım mı? Senin canın mı sıkkın? İnşallah kötü bir şey yoktur oğlum.
Ya şimdi benim söylemem yakışık almaz da. Eğer Devin kendisi söylemek isterse kendisi söylesin ama. Siz yine de ne olur ne olmaz bebekle ilgili tek bir laf etmeyin ona, tamam?
Tamam.
Sen bana ne söyleyecektin?
Kıymet. Kadını tanıyoruz. Oğlu öldükten sonra bu işi burada bırakmayacağını biliyoruz. Ne yapacağız?
Ya yapacak bir şey yok. Mahalle işte polis büyük bir baskın yaptı İlyas Efendi ölmeden önce. Tarumar ettiler yani. Kıymetin eski gücü kalmadı ki. Anlamadım ben, sen ne diyorsun ya? Yani yaşlı başlı kendi halinde olan bir tane kadınla mı uğraşacağız? Bize yakışır mı o?
Bence yanlış düşünüyorsun Aslan. Bu kadar parası olan bir kadının hala gücü vardır. Kıymet bu. O bildiğimiz yaşlı yalnız kadınlardan biri değil.
Anne bak. Ben de eski aslan değilim anne. Elimi bir kez daha kimse için hangi sebeple olursa olsun kana bulamayacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Ah, kınalı kızım, Aslan.
Al bunu da.
Oğlum Yusuf. Aslanım. Azrail geldi. Boğazıma yapıştı. Gitmiyor. Canımı istiyor artık.
Ya babaanne böyle konuşma. Bak Allah'ını seversen böyle konuşma. Ya Türk gibisin sen ya. Senin maşallahın var. Demiri sıksan suyunu çıkartırsın. Gel buraya gel. Nedir bu? Ver bakayım bana bir bakalım.
Yok.
Neden?
<laughs> Masada açılacak. Elden ele geçecek. Herkes okuyacak.
Seher Sultan yasaları.
Alın gibi bir şey.
Güzel. Peki tamam öyle olsun.
Bu kutuda tek boş yer kaldı. Son kibrit. Onu da sen vereceksin. Torun kibriti. Hem de gözüm açık gitmeyecek. Anlaştık mı?
O işler biraz karışık be babaanne.
Anlaştık, anlaştık, anlaştık. Anlaştık.
Bedri dedi ya Yağmur'u. Bak inan o andan beri ayağım yere basmıyor ya. Bu kadar olur sevinmek ya. Çok sevindim.
Ben de çok mutlu oldum halacığım. Çok mutlu olsunlar inşallah.
Evet. Ve senin böyle dilin gelin evinde tef çalıyor. Ama sıfatın öyle evinde yas tutuyor. Sende bir haller var. Nedir de bakayım.
Biraz canım sıkkın hala ya. Doktor bugün tatsız şeyler söyledi biraz.
Hayırdır? Dökül bakayım.
Özel bir şey mi konuşuyordunuz? Ben rahatsız etmeyeyim.
Olur mu Hülya Hanım? Buyurun lütfen. Sizin de desteğinize ihtiyacım var. Gebeliğimle alakalı bir takım sıkıntılı şeyler olabilirmiş.
Yani ya bu riski alacağız ya da gebeliğe son vereceğiz. Doktor birkaç gün düşünmemiz için zaman verdi ama bir an önce de karar vermemiz gerekiyor.
Ne dolanıyor aklında?
Bilmiyorum ki hala. İnan bilmiyorum. Kimi düşüneceğimi, neyi düşüneceğimi hiç bilmiyorum.
Bazen akıl susunca yürek konuşmaya başlar. En doğrusunu da o söyler biliyor musun? Senin o güzel yüreğin kimlere kimlere deva oldu. Sana da olacak. Sen en iyisi onu dinle.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim kızım?
Tabii ki Hülya Hanım, buyurun.
Hamile olduğunu duyduğumda çok mutlu oldum. Bir torunum olacağı için de çok sevinçliyim ama benim için en önemli olan şey senin sıhhatin. Sen böyle birine, bir şeye baktığında gözlerinde bir ışık yanıyor ya. O ışık hiç sönmesin. Ben seni çok yeni buldum. Hiç kaybetmek istemiyorum.
Sağ olun Hülya Hanım.
Güzel kızım.